Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dark Riddle oynayacağız arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olursanız daha çok videolar da gelecektir arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım. Ya arkadaşlar, e, daha çok videolar da gelecektir.
Senin telefon şarjdaydı.
Şimdi başlıyoruz.
Nerede?
İşte şurada. İnşallah çıkar.
Şarjım dolmuş. Oha!
İşte işte.
Görünmez yapacağız.
Nereye koydum? Nerede görmüyorum.
Böyle.
İşte lan.
Nerede nerede?
Dur ben sana vereyim.
Versene ver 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 ver. Çabuk ver. Şarjım dolmuş.
Niye dede sana şarja katmıştı?
Oha!
Yüklensin arkadaşlar.
Oha!
Onlar sen niye almışsın?
Şuraya koyacaktım.
Daha çok videolar da gelecektir arkadaşlar.
Oha nasıl doldurdun? Kimin şarjından doldurdun?
Benim de.
Hmm. Şimdi dur bir abimin evini bir güzel yapayım. Burası benim köyüm biliyor musun? Bak.
Tamam tamam tamam.
Number iki.
Tamam tamam. Arkadaşlar şimdi
Ne? Ne öldüm ki?
Dark Riddle yine burada.
Evi nerede abimin? Burası Burası bak abi.
Riddle.
Burası benim. Lan!
Lan Riddle geliyor, Riddle. Gel buraya. Oşt. Kapak. Geliyor arkadaşlar.
Bir şey yok. Ha. Burada bir şey var. Burada var. Hemen o zombileri öldüreceğim.
Çabuk arkadaşlar. Çabuk çabuk koş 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 koş. Koş arkadaşlar koş. Öleceğim. Şimdi arkadaşlar bütün kapıları açtık. Geçenki bölümde arkadaşlar.
Ne?
Şurayı açacağız. Şurayı açacağız. Hemen çatıma çıkmam lazım arkadaşlar. Böyle.
Gel bakalım.
Tamam.
Uihi arkadaşlar çok güzel. Ee, buradan böyle atlayalım. Kanalımıza abone olursanız daha çok videolar da gelecektir arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen abone olun arkadaşlar kanalımıza. Şimdi bizim meşhur Riddle'ın Şimdi bizim Riddle'ın evini bir şey e, şunun
Abimin evini daha şimdi güzel yaptım. Tuğda. Abimin şimdi evimi daha güzel yapayım. Abimin evi nerede şimdi bakalım.
o internet yok. Anlaşıldı. Tamam.
Aa bak burası benim evim.
Şimdi ben bu anahtarı tamam. Arkadaşlar hemen bu anahtarı sandığımın içine koyuyorum.
Bir dakika işleri yapayım. Elmas. Bu.
Giyelim.
Ve bu. Ve bu. Ve bu.
Tamam.
Ve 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 bu.
Arkadaşlar yukarı çık. Yukarı çıkmamız lazım. Yukarı çıkıp
Abi senin evini dur bir, bir güzel yapayım. Sen beğeneceksin bak. Nerede abimin evi? Ee, kaybetmiştim ben. Aa, abi senin evin yok mu? Baksana. Bak senin evin yok burada. Bak abi sana bir ödül yaptım bak. Burada bir sürü sandık var. Bir sürü elmas var.
Bahsedeceğim. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız daha çok videolar da gelecek.
Tamam. Şimdi kazanacağız. Şunları da koyalım. Gel şunları da alalım.
Şunu alalım arkadaşlar da.
Köylü kardeş. Ne yapayım?
Ya telefona sıkıntı olduğu için olmuyor. Heh. Olmadı yine bozuluyor her gün.
Öbür zombi bakalım.
Koyduk.
Yes.
Şimdi şuraya basalım. Tamam.
Sağ olun köylüler, sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Hmm, bu ev. Abi ben her, her şeye benzer yaptım bak. Benzer.
Galiba bizim meşhur Riddle'ımız gitmiş arkadaşlar. Hayır bas.
Hı.
Devam.
Hı. Şöyle. Giy. Hı. Hı? Ne oldu ya?
Yandık lan, yandık lan.
Git buradan.
Arkadaşlar başka oyun oyuna bakalım. Ee, bir sürü oyun var zaten. Mesela Car Parking arkadaşlar yeni güncelleme gelmişti. Ee, şimdi onu sizlerle tanıtayım. Açılsın oyunumuz. Bekleyin bir saniye. Hadi bakalım arkadaşlar. Yüklensin. Evet arkadaşlar. Kartalımız burada. Tamam. Start.